Yüksek hızlı tren seferleri 3 geliş 3 gidiş olarak yapılmaktadır. Sivas ve Ankara'dan yüksek hızlı trenlerle seyahat eden yolcularımızdan gelen aktarmasız Sivas-İstanbul seferleri talepleri doğrultusunda artık bu seferlerden biri İstanbul'a devam edecek şekilde planlanmıştır. Bizim burada Söğütlüçeşme istasyonunda uğurlayacağımız tren gibi Sivas'tan da öğlen saat 13'te hareket eden yüksek hızlı tren seferi bugünden itibaren aktarmasız olarak İstanbul'a devam edecektir. Artık 483 yolcu kapasitesine sahip setler kullanılacak, işletilecek bu ekspres hatları da İstanbul'dan 8.40'da kalkacak. Dediğim gibi Sivas'tan da 13.30'da kalkacak. Trenlerimiz İstanbul-Sivas arasında Yozgat, Kırıkkale, Ankara, Eskişehir, Arifiye, Pendik istasyonlarında duruş sağlayacak. Elbette ki ilerleyen günlerdeki taleplere göre tekrar bazı değişiklikler yapılabilir.
Abi gidene kadar tutar.